İyi günler arkadaşlar. Bugün iPhone dört S ürünümüzü göstereceğiz. Ürün çok iyidir. Java işletim sistemi vardır. Gördüğünüz gibi Java ayarları. Hatta sıkıntı yoktur. Vodafone'dur hattım çekiyordur. Wi-Fi sıkıntısı yoktur. Wi-Fi de iyi çeker. Ee, pilin yanında bataryayı gösteriyor, yani yüzde olarak gösterebiliyor. Şu an yüzde elli iki olduğunu gösteriyor. İşte Java'da olan uygulamalar. Çin Google Maps, onlar önemli değil arkadaşlar. Opera Mini beş, hmm, Opera Mini, Opera Mini dört, Angry Birds, Asphalt altı, Blur, G T Racing, Ninja Fruit, Fruit Ninja yani arkadaşlar. Nitro Street Racing iki, <clears throat> Mozilla Firefox, Bolt, internet tarayıcısı arkadaşlar o da. Microsoft Word vardır. The Docs Viewer vardır. Onun ee, yardımcı programı. Far Cry iki vardır arkadaşlar. Bir de Facebook uygulaması vardır. Flash oldukça iyidir arkadaşlar. Şöyle gösterebilirim. Flash'ı. Ürünün arka kapağını arkadaşlar bilmeden kırdım. Önemli değil o arkadaşlar. Onu nasıl olsa değiştireceğim. Değiştirip size aynen gönderebilirim. Bu arada gördüğünüz gibi orijinalindeki gibi vidalıdır. Ve telefonda hiçbir sıkıntı yoktur. Çok iyi çalışmaktadır. Mesela atıyorum böyle bir numara yazayım. Mesela atıyorum, verdiğim rahatsızlık için özür dilerim. Hoparlör mesela. Acil numaram. Acil durum numarası olarak çıkartır mesela arkadaşlar. Burada eğer Vodafone şu an attım. üç tırnak çekiyor beş üç üzerinden. Eğer düşerse arkadaşlar acil durum yazıyor. O pek önemli değil. Yine de e, çıkartıyor yani. Gelen aramaları gösteriyor. Alarm mesela arkadaşlar. Kronometre. Bu da mesela alarm tarzı kuruyorsunuz. Melodi. Ses yüksektir. Bu zil sesi olduğu için böyledir. Şurada istiyorsanız arkadaşlar kusura bakmayın. Ayarlardan melodisini göstereyim. Konuşma ayarları.
Marimba yani iPhone'un bir diğer melodisi dört testler için. Bir de şu melodisi var. X-Light Phone. İsterseniz buradan değiştirebilirsiniz. Arkadaşlar ürün cidden hani çok iyi bir üründür. E, E kitap vardır. Buradan seçebilirsiniz. Map vardır. Kamera. Kamerası fazla iyi olmayabilir. Ekranda arkadaşlar jelatini vardır. Jelatinlidir. Arka kapı çıkarayım. Şu an benim kamerada olduğu için arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir tırnağı kırık. Arkadaşlar sadece orijinalinden ayrı yer, sadece şu kısımları demir değildir. Batarya aynıdır. Orijinalinden batarya alabilirsiniz. Arka kapak da aynıdır. Hafıza kart girişi. İşte burada da gördüğünüz beyaz nokta şurada arkadaşlar. Tırnağın kırıldığı yerdir. Ben size orijinal kapağıyla göndereceğim. Tek hattır arkadaşlar. Kesinlikle çift hat değildir. Buradan size o arkasını gösterdiğim gibi. Buradan hiçbir yerden giriş yoktur. Bu gösterdiğimi tekrar söylüyorum arkadaşlar. Hafıza kart girişidir. sekiz gigabaytı açabilir. Bizzat kendim denedim. Şarj girişi gösterdiğim gibi şu an farkındaysanız tek bir şey yoktur, e, vidası. Ama bir tanesi yerindedir. Tuş yeri. Sessiz mod. İşte dediğim gibi arkadaşlar bakın acil durumda ama bu sıkıntı yaratmıyor. Söyleyeyim. Sonradan sorun çıkmasın. Sessiz de.
Arkadaşlar dokunmatiği çok iyidir. Müzik açayım mesela.
Niye yatmadın sen?
Allah'tan sus dedik.
Ne iş yapıyorsun şimdi?
Bir sussana.
Ha, kayıt mı yapıyorsun?
Hasbinallah. İçine ettim videonun içine.
YouTube'a mı yayınlayacaksın? Ee,
Satışa sunacağım.
telefonunu.
Evet.
Niye?